yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Herkesin Ankara'da sandığı başkomutan Kocatepe'de atış emrini vermişti. Hiç kimse böyle yoğun, dehşet verici bir ateş görmemişti. Askerlerin çarıkları parçalanmıştı. Çoğu çıplak ayakla, bazıları ise kuru otların üstünde taarruz edeceklerdi. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir mücadeleydi bu. O gün basılan ayak izleri bir daha hiç silinmedi.
Reşat Bey. Hala hedefinize ulaşamadınız. Bu önemli tepeyi ne zaman alacaksınız? Yarım saat sonra alacağız komutanım. Söz veriyorum. Size güveniyorum.
Çiğiltepe düşmandan geri alındı. İşte bizim askerimiz savaşı onuruyla, kanıyla, canıyla bu şekilde kazandı. Şehitlerimizin kanıyla çizilen bu yolda bizler yürümeye devam edeceğiz. Onurla, minnetle, kararlılıkla. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.